Merhaba değerli arkadaşlarım. Tüm olumsuzluklara rağmen başarılı olmak ve hedeflerinize ulaşmak için her gün kendinize hatırlatmanız gereken şeyler var. Güne başlarken herkesin mutlaka kendine söyleyeceği 7 şey var. Birinci şey, gerekli her şeye sahibim. Bu şeyi kendinize mutlaka her gün, her sabah söylemeyi unutmayın. Sabah uyandığınızda kendinize bugünü atlatmak için gereken her şeye sahip olduğunuzu söyleyin ve karşınıza çıkan görevleri başarıyla yerine getirin. İkinci, her şeyi yapabilirim. Elbette her şey sizin beceri ve yetenekleriniz çerçevesinde. Geleceğim parlak olacak. Tabii ki inşallah parlak olacak. Gelecekten kötü beklemeyin. Çekim yasasına göre beklendiğiniz her şey olacak. Bu yüzden iyi hakkında iyimser olun. Dördüncü, çok çalışacağım. Her gün yeni bir şeyler öğrenmek için bir fırsat. Bu yüzden sakın bu fırsatı kaçırmayın. Beşinci, bahane yok. Yapamam. Yeterli zamanım yok. Bu işi sevmiyorum. Tüm bu benzer bahaneler sizi yok etmesine izin vermeyin. Altıncı şey, harika şeyler yapmak için doğdum ben. Harika şeyler yapmak için doğdun. Sen de aynı. Ben bir hiç değilim. Ben bir hiç değilim. Sen de bir hiç değilsin. Bu dünyada etkili ve etkili olmak için doğdum. Ve ben bu dünyada etkili olmak istiyorum Allah'ın izniyle. Hadi hoşça kalın.